Özgür Bey, sanırım Erol Bey'in bir sorusu var. Erol Özdemir, buyurun, sizin sorunuzu alabilirim.
Özgür Bey, iyi akşamlar. Öncelikle böyle bir toplantıyı organize ettiği için arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Benim sorum şu. Birincisi, biz kronik hastalıkların gelmesini istemiyoruz elbette. Bize rağmen işveren bu kronik hastalıkları iş yerine getirirse işverene yaptırımı nedir? Birinci sorum bu. İkincisi de şu. Bazı işyeri hekimi arkadaşların özel hastaneden, uzman hekimden kronik hastalığı olanlara çalışabilir şeklinde rapor alıp başlatıyorlar. Tabii bize de bu örnek olarak yansıyor. Aynı holding içerisinde farklı bir kurumda böyle bir uygulama yapılınca biz de biraz sıkıntı yaşıyoruz. Diğer merak ettiğim de şu. Bu duruma uymayan iş yeri hekimleri tespit edilirse onlar için yaptırımı nedir? Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, burada iş yeri hekimlerinin riski ve de çalışan kişiler için ve işveren açısından şimdi olaya baktığımızda bir kişinin işte çalışmaması gerekiyor. Kronik hastalığı var ama işveren diyor ki gelip çalışacaksın. Bu durumda zaten şu anda çalışanlar var. Yani iş yeri hekimi de çalışabilir. Yani hiçbir şey söylemezse işçiye de diyorlar ki sen artık işe gelip başlayıp çalışacaksın. İşçiler de gidip çalışıyor ama bazıları diyor ki ben gitmek istemiyorum. Şimdi bu kişi işe gitmezse ne olur? Firma zaten bu kişiyi işten çıkartamaz. Şu anda süreç içerisinde 17 Temmuz'a kadar işten çıkartmalar yasak. Bir kişiyi ya ücretsiz izin aylığı talebinde bulunacaksınız. Çalıştırıyorsanız da maaşını vermezsiniz. Başka çıkar yolunuz yok. O kişiyi ben öyleyse zorla çalıştıracağım. Çalışmazsa da bu kişiyi işten çıkartacağım deme gibi bir şansı yok işverenin. Yani bu kişi çalışmazsa ücretsiz izin aylığına çıkartacak. Ha, öyleyse 17 Temmuz gelsin, ben de 17 Temmuz'dan sonra sen de çalışmazsan ben de seni işten çıkartırım diyebilir, tehdit edebilir. Ama bunlar hepsi biraz sonra zaten ikinci bölümünde çok kıymetli iş müfettişi arkadaşımız bu konularla ilgili zaten hukuksal boyutuyla ilgili de bilgiler verecek. Hukuksal boyutuyla ilgili çok bilmediğim konuda yanlış bilgiler de vermek istemem. Zaten doğru bilgiler biraz sonra aktarılacak. Ama işçi işveren arasında bu sorunlar işvereni bağlar. Tazminat açısından bağlar, işe iade açısından bağlar, birçok sorumlu olur. Burada yarın öbürsü gün bu kişi kronik bir hastalığı var. Hastalığa yakalandı. Hastalığa yakalandıktan sonra bu kişinin çalışmaması gerekiyor. Sonuç kötü olabilir. Bu kişilerin aileleri, hak sahipleri yarın öbür gün o firma hakkında dava açabilirler.
İş yeri hekimi hakkında dava açılabilir. Yani bu zaten kronik rahatsızlığı vardı, çalışmaması gerekiyordu. İşte bu biline biline bu kişi çalıştı ve işte hastalığa yakalandı ya da işte farklı bir durum söz konusu olduğunda bu sefer davalar, başka maddi müeyyidelerle karşı karşıya durum gelme ihtimali söz konusu. Ama yani şu süreç içerisinde dediğim gibi ben bunlara firma sahipleri çalışanın elinde bir raporu, bir belgesi yoksa, olsa dahi iş sağlığı güvenliği uzmanının olmadığı bir iş yeri ise zaten gidip çalışıyor. Şu anda kronik hastalığı olup çalışan sayısı da çok fazla. Kronik hastalığı olup sigortasız olup çalışan sayısı var. Yani hem sigortasız hem kronik hasta hem de şu anda çalışmaya devam edenler de var. Türkiye'yi biz biliyoruz, yani Türkiye'de kurallara kim ne kadar uyuyor, firma sahipleri ne kadar uyabilir. Firmalar küçüldükçe, sayı firmalarda azaldıkça kurallara uyma her geçen gün azalıyor. Bu nedenle de yarın öbürsü gün bir riskle karşı karşıya kalmamak için ve de o çalışanı da, çalışanın aile, hem sadece çalışan korunması değil, ailesini, çevresini korumak için, bu hastalıkla mücadele için, hastalığın daha hızlı sürede bitmesi için iş yeri hekiminin karar verici olup iş yeri sahibini uyarması gerekiyor. Gerekirse yazılı olarak da bu kişiyle iş firmayı da uyarabilir. Ha, firma ya siz bir uyarıda bulundunuz, bu kişinin çalışmaması gerekiyor konusunda, ama firma çalıştırırsa bu sefer sizi bağlayacak bir durum nasıl söz konusu olabilir? Gerekli yerlere sizin gerekli bildirim yapmanız gerekiyorsa ve bu bildirimleri de yapmadıysanız sıkıntıyla karşı karşıya kalırsınız ama firma sahibini de bağlar bu durum.
Evet. Özgür Bey, teşekkür ederiz. Bu arada birçok soru geliyor tabii ama ben bu sorular arasında hukukla ilgili olanları geçiyorum. Size sadece sosyal güvenlikle ilgili olan kısımları sormaya çalışıyorum. O yüzden bazı sorularını okumadığım arkadaşlar lütfen şey yapmasın, beklesinler. Birazdan soruları Halil Bey'e soracağım. Halil Bey de şu anda herhalde sorulara çalışıyor kendisi. Ben bir sorumuz var Özgür Bey size. Eren Bey buyurun, sorunuzu sorabilirsiniz.
Hocam benim sorumun cevabını aslında sen biraz önce verdin. Hukuki bir şey soracaktım ben. O zaman ben bekleteyim. Halil Bey zamanında tekrar sorarım.
İsterseniz sorun Özgür Bey'e. Özgür Bey belki bir takım katkısı bulunabilir.
Tamam. Özgür Bey merhabalar. Ben iş güvenliği uzmanıyım. Dolayısıyla diğer iş hekimleri arkadaşlarımıza birazcık daha olaya farklı açıdan bakmak istiyorum. Bu Covid ile ilgili yapılan çalışma içerisinde personellerin maske takmaması, işte el hijyenine uymaması, sosyal mesafe gibi kurallara uymaması, yani çok belirlenmiş sabit kurallara uymaması sebebiyle Haklı fesih hakkı kullanılabilir mi işveren tarafından? Bir de yine 4857 madde 25'te şey diyordu işte çalışanın iş hayatı dışındaki savsak davranışları sebebiyle bir hastalığa yakalanması da yine aynı şekilde 4857'ye göre haklı fesih sebebi.
Kullanılabilir.
Çalışanın iş hayatının dışında bir şekilde ispat edilmesi durumunda kurallara uymadı, sosyal mesafe kurallara uymadı, maske takmadı ve benzeri şeyler yapmadı. Yine işveren tarafından bir haklı fesih sebebi yapılabilir mi?
Evet, zaten şu anda haklı fesih sebebi 4850 sayılı İş Kanunu sadece ahlak ve iyi niyet kuralları kurallar olmasından dolayı zaten işveren çıkartabiliyor. Başka çıkarma şansı da yok. Gerçekten de çalışan içerisinde sorumluluğu yerine getirmiyorsa ve riski bile bile alıp bu kurallara uymadığı için bu da tabii tespit edilmesi gerekiyor. Bunun için de sadece bir duyumla ya sen sağda solda geziyorsun, işte kurallara da uymuyorsun, ben seni işten çıkartıyorum diyemez tabii.
Tabii ki. <laughs>
Ama bunun gerçekten de bir belgesi, kaydı, kuydu varsa kesinlikle olur. Ama iş yerinde bu çok önemli. İş yerinde kurallara uymuyorsa işveren tazminatsız bu kişiyi işten çıkartabilir. Ama bu şu anda işten çıkartmalar dediğim gibi 17 Temmuz'dan sonra çok fazla işten çıkartmalar olacak. Türkiye'de tarihi bir işsizlikle karşı karşıya kalacak ülke. Bunların hepsini şu anda görüyoruz. Bu süre içerisinde işçi işveren arasındaki davalarda da çok büyük oranlarda artış olur. Çünkü işçi ben haklıyım diyecek, işveren ben haklıyım diyecek. İşte işten çıkartmalar, 30 ve üzerinde işçi çalıştıran iş yerlerinde biliyorsunuz çalışanların işe iade dava hakları var. Bu işe iade davaları, önce arabulucular, hukukçular aracılığıyla davalar çok fazla olacaktır. Burada tabii işçi bunu kabul eder mi? Gerçekten de kurallara uymuyor. İşte bir kere, iki kere bu kişi uyarıldı. Ama bu uyarılar yapıldığında yine sigortalı en az iki kişinin şahitliğiyle, belgesiyle bu kişiye ihtar edilmesi, uymaması, devamında aynı olayı tekrar etmesi gibi tutanakların var olup olmamasına da tabii ki daha sonra bakılacak. Kötü niyetli işverenler olabilir, kötü niyetli çalışanlar olabilir. Özellikle kendimi işten attırayım, tazminat alayım ya da fırsat bu fırsat, işte bu kişiyi de zaten işten çıkartmak istiyorduk tazminatsız. Madem şunu da bir bahane olarak kullanalım, çıkartalım diyenler de muhakkak olacaktır ama bunların hepsi Halil Bey biraz sonra çok net bilgiler verecektir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Yani
Özgür Bey, özelden gelen bir soru var. Onu ben size sorayım. Kronik hastalığı olup hekimin olur vermediği çalışanın çalışmak istemesi. Yani adam geliyor ben çalışmak istiyorum diyor ama hekim olmaz diyor. Ama yönetici diyor ki tamam sen çalış diyor. Ama çalışan çalıştırılıyor. Yönetici tarafından çalıştırılıyor. Bu durumda iş yeri hekiminin bir yükümlülüğü olur mu? Bununla ilgili bir bağlayıcı.
olmaz. İşveren açısından sadece işveren açısından riski olur. Yarın iş yeri hekimini bağlayacak bir durum söz konusu olmaz. Ama iş yerini bağlar ve iş yeri için büyük bir risktir bu.
Evet. Yani iş yeri hekiminin olmaz deyip de çalıştırdığı kişiler iş yeri için risk diyorsunuz.
Yani burada zaten iş yeri hekimini, iş sağlığı güvenliği uzmanlarını iş yeri dinleyecek, o kişilerin bilgileri doğrultusunda kararlar verecek. Zaten firmanın sahibi, patron diyeceğimiz kişinin bir hekim olmadığı açık ortada. İş sağlığı güvenliği uzmanı da değil. Kanunları, kuralları, hastalığı bilmemesi, bilmediği halde de ben bilirim, öyleyse ben çalıştırırım demesi kendisi için büyük bir risktir. Zaten yasa kendisine bilmediği konularda doğru bilgiler aktarılsın diye iş yeri hekimi ve iş sağlığı güvenliği uzmanının olarak bu iş yerinde bulundurulmasını istiyor zaten. Çünkü işveren bilmez, yanlış kararlar verilir. Doğru karar verici kişilerin kararları doğrultusunda işverenin de karar vermesi gerekiyor. Orada başına buyruk bir harekette bulunursa bütün son olarak da mesela işvereni bağlar ve sıkıntıda yaşar.
Tamam. Başka sorusu olan varsa Özgür Bey'e. Özgür Bey gerçekten çok dar bir zamanda
Yani bu kişi kötü, yani çalışan şöyle bir şey de yapabilir. Yani ben olmam gereken bir süreçte beni işte çalıştırdılar. Kronik hasta talep edebilir ve tazminat isteyebilir. Evet, oldu sanırım.
takıldı. Son kısmı anlamadık Özgür Bey. Bir daha tekrarlayabilirsiniz.
Evet, şu an geliyor. Evet. Yani, yarın öbürsü gün işveren açısından şöyle bir risk daha var. İş yeri hekimi, sen çalışamazsın dedi işçiye. İşçi de bunu biliyor ama çalıştırıldı. Yarın öbürsü gün iş yerinden paraya ihtiyacı olduğunda özellikle tazminatlı işten ayrılmak istediğinde bunları da bahane edebilir. Yani ben bu iş yeri kurallara uymuyor. Ben kronik rahatsızlığım var. İş yeri hekimi bana çalışamazsın dediği halde firma kurallara uymayıp beni risk altına atarak çalıştırdı. Bu nedenle de ben bu iş yerinde çalışmak istemiyorum. Çünkü bu iş yeri riskli bir iş yeri deyip bu konu bile tazminat, işten ayrılma ve tazminatlara doğru gider.
Evet. Bir de şu olay oluyor. Bizim haberimiz olmadan çalıştırılıyor. Yani işveren bize hiç uğramadan kendisini çalıştırdığı durumlar var. Onun için de herhalde dediğiniz durum geçerli olur diye tahmin ediyorum.
Geçerli olur. Yani şu anda ben işçi işveren arasındaki uyuşmazlıklarda net bir şekilde görüyorum. Çalışanlar paraya ihtiyacı olduğu dönemlerde işten tazminatımı nasıl alıp çıkarım diye düşünüyorlar. Hatta ben de söylüyorum, diyorum işte fazla mesainin tam olarak fazla mesai ücretleri veriliyor mu? Dini bayramlarda, resmi bayramlarda çalışıyor musun? İş yeri çalışma kurallarına uyuyor mu? Yani her şey tamsa diyoruz ki yani senin işte diğer tazminat için seçenekler de var. İşte 15 yıl 3600 gün işe başlamaya, diğer evliliktir, askerliktir. Bunlar yoksa diyoruz ki işveren tüm kurallara uymuş. Bu nedenle de sen işten ayrılırsan tazminat alamazsın. Orada kalkıp şunu söyleyebilir. Ya işte benim kronik hastalığım, çalışmamam gerekirken beni zorla çalıştırdılar. Ben bunu bahane edip öyleyse tazminatımı alayım. Bu aralar çok da borcum var. Kredilerimi zaten ödeyemiyorum. Oradan aldığım parayla bir şeyler yapabilir miyim deyip yine işverenin üstüne gidebilirler. Yani çalışana burada bir koz verilmiş de olur diye düşünüyorum.
Özgür Bey, katkılarınız için çok teşekkür ediyorum. Birazcık da olayın hukuki boyutuyla ilgili olarak Sayın Halil Bey'i dinlemek isteriz. Çok teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için. İnşallah ilerideki toplantılarımıza yeniden davet etmek isteriz.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun tekrar.
Sağ olun. Ben çok teşekkür ediyorum. Ben de siz bunu sosyal medyaya koyduğunuzda Halil Bey'i oradan izleyeceğim. Başka bir programım olduğu için şimdi çıkmak zorundayım. Daha önceden sizinle de böyle konuşmuştuk zaten.
Evet.
Ama ikinci bölümü de ben de sosyal medyada koyacağınız videodan izleyeceğim. Halil Bey'e başarılar diliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sağ olun. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Sağ olun.